Merhaba. <laughs> Bizim Zoro kucağımda. Sadece yatan biz miyiz? Miyamoto burada. Ee, bu Yoshi. Şey içeride bir yerde yatıyor. Garip. Tuvalette bir yer, bir köşe bulmuş kendine. Hemen her bütün kediler bir kenarda kıvrılmış uyuyor. Bir tek ortalıkta gezen bizim Yonsenga az önce geldi. Beni uyandırdı. Ah. Aç pencereyi de çıkacağım moduyla. Önce biraz yiyecek bir şeyler verdim. Şimdi evet. Demin bir miyavlama duyuyordum. Kapıya gelmiş demek ki. Dur. Dur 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 kızım dur. Şu zibidiyi alayım içeri. Zibidim. Zibidi kızım. Hava soğudu. Hadi gel. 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 Eşek kafalı. <laughs> Oyuncak bulmuş. Hadi gel. Oyun derdinde. Evet, oyun derdinde. Başka bir şey yok. Eve girme gibi bir derdi yok. Dışarısı bayağı soğuk. Aa, Pamuk Prenses'i çekemedim. Pamuk Prensesimiz de dışarıda. Ama bizim keleş burada kıvrıldı yatıyor. Ah. Ay garibim. Kokomuz burada. Tamir işlerini, alçının kurumasını bekliyorum. Alçı kuruduktan sonra şey yapacağız. Kornişi yerine takacağım. Perdeleri takacağız. Ondan sonra da yerlerin silinip süpürülmesi kalıyor. Oy. Harbi acayip uykum var. Acayip uykum var.
<laughs> Uzun süredir makarna yapmamıştım kendime. Şimdi makarna yaptım. Yoğurtlu makarna. Miyamoto. Kızım, makarna yemeye mi geldin? Sen makarna yiyicilerden misin? Hayır kızım ya, yapma. Aa, merak sarıyorsun ne yiyor bu adam diye de. Hmm, acıkanlar mı var? Karnı acıkan mı var? Evet, şimdi şu yoğurdun vesairesini koyup devam ederiz. Hı, bebişler. Evet, Miyamoto <laughs> beni rahatsız etmeye karar verdi. Miyamoto beni rahatsız etmeye karar verdi. Düşeceksin kız. Dur, düşme, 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 düşme. Düşeceksin. Dur. Hadi çık yukarı. Aferin. Eh, şimdi, şimdi şeyle mi boğuşuyorsunuz? Zora'yla mı boğuşuyorsun? Şimdi Zora'ya mı taktın? <laughs> Seni pisi pisi seni pisi pisi seni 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 pisi pisi. Ben siz olmasanız ben ne yaparım lan? He? Siz olmasanız ben ne yaparım cici kediler? Hı? Sizi cici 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 Miyamoto'm benim. Güzel Miyamoto'm. Evet. Şimdi hemen bütün kediler evde. Bir tek Pamuk Prensesimiz dışarıda. Havalar iyice soğuyor. Akşam becerebilirsem Pamuk Prenses'i yiyecek vereceğim diye çekip onu da eve alacağım. Yonsenga ile kavgalaşıyorlar. O yüzden çok rahat değiller ama Yonsenga postasını koyuyor. Fakat bu soğukta Pamuk Prenses'in sokaklarda olmasını çok istemiyorum. Üstelik karnı da doymuyor. İki gündür. Ona verdiğim yiyeceğin sadece bir kısmını yiyor. Sonra bir başka kedi geldiğinde kenara çekiliyor. Evet, şimdi projemiz, planımız Pamuk Prenses'i eve almak. Aa, sabah gelmedi. Akşam bir şeyler yerken de bir iki lokma almıştı. Şey yanına geldi. Bizim keleş, keleşe bıraktı.
Kendisi yemedi. Evet, bugün alışverişimi tamamlayamadım. Çünkü sabah saatlerinde gittiğimde şey kapalıydı, mağaza kapalıydı. Başka bir mağazadan ufak tefek bir şeyler aldım ama e, yeterli gelmeyecek. E, birazdan çıkıp alışverişimizi tamamlayacağız. E, salondaki işleri yarın da çözerim. E, kornişin takılması, e, yerlerin paspas edilmesi vesaire gerekiyor. Bunları yarın da çözeriz. O sıkıntı değil. Gerekirse gece gece yaparım. Ama alışveriş meselesini şimdi aradan çıkarmam gerekiyor. Bu öğlen şekerlemesi iyi oldu. İhtiyacım vardı buna. Her bir ihtiyacım vardı. Şimdi pazartesi günü gene çok çok erkenden işe gideceğim. Gece, pazar gecesi geleceğim ve pazartesi sabah saat beş sularında kalkıp hazırlığa başlayacağız. Yani yaklaşık pazar günü, pazarı pazartesiye bağlayan gece dört saatlik bir uykuyla iş yerinde olacağım. Öyle. Evet. Sabah, sabah işe gitmeyi hiç sevmiyorum. Çünkü çok ama çok erken kalkıp hazırlık yapıyorum. Bu üç saat önce önce e, bir saat yolda gidiyor. Miyamoto, ne yapıyorsun sen? Niye rahatsız ettin kızı? Evet. Niye rahatsız ettin kızı? Ha? Seni eşek kafalı. Seni eşek kafalı. Ay anam ay. Ah. Bak bak bak. <laughs> Zoro, sen de bebişleri sıkıştırıyorsun lan. Ufaklıkları sıkıştırıyorsun. Bugün Garip'te şeye daha ilacını vermedim.
Ah. Onu bir aradan çıkaralım. Garip daha iyi görünüyor. Düne göre daha iyi görünüyor. Ama ilaçlarını bir süre aksatmayalım. Nesi de şeyin kalorifer peteğinin üzerine oturmayı akıl etti. Nihayet. Bu onu rahatlatıyordur. Evet, bu bebişlerin keyfini hiç bozmayayım şimdi. Saat beş altı sularında çıkıp alışverişlerimi yaparım. Öyle halledelim bugün. Evet. Oh. Aslan kızım benim ben. Aslan kızım. Bu kimin patisi? Bu kimin patisi? Şöyle bakalım, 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 bakalım. <laughs> Anam benim güzel kızım. Şeyle, Cesur'la Maya sokağa çıkmayı hiç istemiyor. Çıksalar bile çabucak dönüyorlar. Ve kalorifer peteğinin üzerinde yan gelip yatmayı tercih ediyorlar. O benim, benim hoşuma gitmiyor değil. Hı? Evet, masada bir kuzumuz var. <laughs> Masada bir kuzumuz var. Kuzu kızımız bizim. Kuzu kızımız var. Anam, anam, anam şişmanladı bu kız. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.